Merhaba ve hoş geldiniz. Do it yourself için hazır mısınız? Bugün yine çok değişik bir şey var sizlere. Görüyorsunuz çanta yaptık ama dikişsiz. Yani dikiş yok bu çantada. Biz kendimiz yaptık. Çok çabuk oluyor ve çok kolay oluyor. Bu çantayı bir bezle yaptık. Biz böyle yeşil bir bez kullandık ama tabii ki başka da seçebilirsiniz. Bizim arkadaşımız bunu seçti. Bundan yapıyor. Ve görüyorsunuz bu çanta için tek bir bez lazım. Bu bez bir kare şeklinde oluyor. Aşağı yukarı seksen sekiz santimetre oluyor. Ama tabii ki daha büyük alabilirsiniz veya daha küçük, o fark etmez. O çantanın büyüklüğüne ona göre yapıyoruz. Görüyorsunuz şimdi kare şeklinde oluyor ama şimdi üçgen oluyor. Evet, görüyorsunuz uçlar şimdi üst üste oluyor. Aynı bu şekilde. Dikkat, dikkat edelim. Üst üste olsun. Tamam. Şimdi bir ucunu alıyoruz. İnceltiyoruz. Evet. Ve ondan sonra bağlıyoruz orada. Yani düğüm yapıyoruz. Diğer tarafta da aynısını yapıyoruz. Uçları alıyoruz. Aşağı yukarı buraya kadar yapıyoruz. Evet. Yine bağlıyoruz ve yine düğüm yapıyoruz. Aynı bu şekilde. Tamam. Şimdi uçları alıyoruz. Bu uçları tabii ki. Açıyoruz çantayı. Ve düğümleri şimdi içeri alıyoruz. Tamam. Dikkatli. Ve şimdi bu uçlar tabii ki böyle kalamaz. Onları da bağlıyoruz ama küçük bir düğüm yapıyoruz şimdi. Dikkatli olun. Tamam, bağladık ve böyle işte bizim çanta bitmiş oluyor. Nasıl oldu, beğendiniz mi? Bence çok çabuk ve çok şık olmuş. Ve her zamanki gibi başka bir şey görmek isterseniz bize lütfen ama lütfen haber verin. Hadi görüşmek üzere.